Hepsinin bir arada olmasını istiyorum. Bolluk bereket bitkisinden de alacağım. Kaktüs, onun anlamını bilmiyordum. Japonların, Japonlar daha çok e, bunu evlerinde bulunduruyormuş. Ben de bulundurmak istiyorum. Böyle. O yüzden bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Bu bitki beni çok etkiledi gerçekten. Böyle hep sevesim geliyor biliyor musunuz? <gasps> Seni çok sevdim ben. Seni çok sevdim ben ya. Sen kendi kendine tohum mu oluyorsun böyle? Hı? Düştüğün yerde çoğalıyor musun sen? Ha? Sadece nemli bir toprağın üstüne bırakıyoruz. Ee, ve çok hafif e, sularla böyle damla damla besliyoruz. Zaten şuraları kurumaya başlıyor. Resim paylaşacağım resimde de göreceksiniz. Buralar kuruyor ama dibindeki yer, yaprağı bıraktığımız yerdeki ucundaki yer böyle küçük böyle tomurcuk halinde açıyor. Çok etkileneceğinize eminim. Şu ortası gibi bir yer oluyor. Şu ortası gibi bir yer oluyor. Küçük. O kadar çok etkilendim ve çok sevdim, aşık oldum. Sanırım ben senin dövmeni yaptıracağım. Evet, yaptıracağım çiçek dövmesini buldum. Kaktüs ailesinden oldu ama neydi ismi? Ok. Ok, Okrainus lardan geliyor ve e, içinde, her yaprağın içinde kendi suyunu bulunduruyor, tohumunu bulunduruyor. Düştüğü yere yaprağı düşse bile, e, sapı, kökü yapraksız kalsa bile bir süre sonra çok minik minik damla sularla beslediğiniz zaman kendi tohumundan tekrar yeşeriyor. Çok güzel değil mi ya? Düştüğü yere yeşertiyor. Ay çok güzelsin. Sana aşık oldum ben ya. Senin çizimini yapacağım ben. Senin dövmeni de kendime yaptıracağım. Çok beğendim. Çok güzel. Sizi çok seviyorum. Ben sizi her gün böyle severim. Ama bunlar da zaten küçük çocuk gibi değil mi? Sevmek çok güzel bir şey. Böyle hep dokunmak istiyorum. Neden ya?